Üstelik barajlarda da hiçbir etkisi olmadı ne yazık ki. Sıcak havaların vazgeçilmesi vitamin deposu dondurma kontrolsüz üretilirse hastalıklara neden oluyor sevgili izleyiciler. Gıda teröristleri merdiven altlarında hastalığa davetiye hazırlıyor. Uzmanlar tifo başta olmak üzere pek çok enfeksiyona yol açan sağlıksız dondurmaya karşı çocukları uyarıyor. İşte hasta eden sağlıksız dondurma imalathanelerinden çarpıcı görüntüler.
Yaz geldi, vitamin ve kalori deposu dondurma çocukların elinden düşmez oldu.
Kalsiyum, magnezyum gibi bir takım elementler sağlık için gerekli olan, bununla beraber karbonhidrat barındırıyor. Ee, ve vitaminler A, B, D, E vitaminleri,
Çok seviyor musun dondurmayı?
Evet.
Her gün mü yiyorsun?
Evet.
Ama nelere dikkat ediyorsun sağlığın açısından zarar vermesin diye?
Hasta olmamak için her gün fazla fazla çok çok yemiyorum.
Az yiyorsun. Ancak sağlıksız ve kontrolsüz üretim söz konusu olunca dondurma insan sağlığını tehdit edebiliyor. İmalathanenin hemen yan tarafında bulunuyor. Sağımızda tuvalet var burada. Sol tarafta da enteresan bir tablo gözümüze çarpıyor. Daha önce kimyasal madde içeren bidonlar şimdi su depolamakta kullanılıyor.
Dondurma gibi sağlıklı bir ürünün sağlıksız hale dönüşmesindeki en önemli faktör soğuk zincirin kırılması. Soğuk zincirin kırılması da içerisindeki mikroorganizmaların ortaya çıkmasına neden oluyor ve bu da besin zehirlenmesine kadar insan sağlığını etkiliyor.
Soğuk zincirinin kırılmaması için nerede muhafaza ediyorsunuz?
Öyle bir soğuk hava, e, soğuk hava aracı falan anlamında mı soruyorsunuz? Öyle bir şey yok. Getiriyoruz arabamıza, getirip şey yapıyoruz.
Buradaki belki de en trajik tablo şu. Hemen burada lavabonun yanında bir dondurma kazanının bulunuyor olması.
Bunlar zaten
Dondurma tüketiciye ulaştığı ana dek gerekli ısıda korunmazsa bakterilerin üremesi için uygun ortam oluşuyor. Bu tür kontrolsüz üretimlerin insan sağlığını tehdit ettiğini biliyor musunuz?
Biliyoruz. Yani söylememize gerek yok.
ana maddesi süt. Bakteriler için çok güzel bir e, besiyeri ortamı, yani üremeleri için doğal elverişli bir e, gıdadır, ortamdır. Şimdi sütte üreyen bakteriler eğer pastörize edilmemişse süt, e, sağlıklı bir kaynaktan gelmiyorsa doğrudan dondurmaya karışacak demektir.
Sütünüzü pastörize ediyor musunuz?
Pastörize derken paket süt mü geliyor? Hayır, yok yok, normal süt alıp yapılıyor. Pastörize derken tabii canım.
Açık sütten.
Yani bebek boğazı şişer bilmem yani rahatsız eder.
Ve ardından boğaz enfeksiyonları başta olmak üzere pek çok hastalık mikrobu vücudumuza yerleşiyor. Buradaki dondurma imalathanesi de bir ardiye görünümünde. Burada merdivenden vantilatöre kadar, tüplere kadar pek çok eşya görmek mümkün. Dükkanda kullanılmayan tabureler. Ve bu merdiven Tüplerin yanında dondurmanın karıştırıldığı kazan bulunuyor. Bu şartlarda yapılıyor üretim.
Tifo olabilir, brusella olabilir, e, ne bileyim ben başka stafilokoklara bağlı hastalıklar, bir sürü hastalık olabilir.
Siz kendiniz yiyor musunuz bu dondurmadan?
Buyurun gelin göstereyim.
Kalite kontrol belgemiz de yok değil mi?
Yok abi. Merak mı ediyorsunuz?
Peki kaliteli dondurmayı merdiven altı üretimden nasıl ayırmalı?
Dondurmayı seçerken öncelikle marka ürünleri seçmek gerekir. Çünkü marka dediğinizde belli sorumlulukların altına giriyorsunuz. Hasip'ti, I S O'du.
Bildiğimiz yerden alıyoruz.
Evet.
Bilmediğimiz yerden almıyoruz.
İzniniz var mı, üretim izniniz?
Şu anda almadım da hazırlık yaptım.
Onu çerçeveli falan bir şey istiyorsunuz değil mi? Hani hazırlanmış.
Uzmanlar sağlıklı dondurma tüketimi için özellikle anne babaları uyarıyor.
Sevgili izleyiciler, Türkiye şehit